Selamun aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle elmalı kurabiye yapmak istedim. 3 adet elmamı güzel rendeledim. Şimdi tavam ısınmış olan tavanın içerisine şöyle elmamızı aktaralım. Elma biraz şöyle ateşte elmalarımızı biraz pişirelim. Şimdi bunun içerisine bir çay bardağı şeker ekleyelim. Elmalarımızın kabuğunu soyduk. Şekerimizi de ekledim. Bir çay kaşığı tarçın. Şöyle bir çay kaşığı da tarçın ekleyelim. Şöyle elmayı bir güzel suyunu çekene kadar pişirelim. Şöyle. Tam söndüreceğimiz az biraz da ceviz ekleyeceğiz. Evet, şimdi kavrulmuş olan şöyle elmamızın içerisine fıstığı ekliyoruz. Şöyle cevizi, fıstık demişim arkadaşlar, cevizi ekledim. Yarım su bardağı ceviz eklenecek. Ben evde bu kadar var kalmış.
Anne kabuklarını göster.
Cevizimizi ekledik.
Anne. Anne. Göster kabuklarını, fıstık dedim orada.
Fıstığı yanlışlıkla söyledim. Şimdi altını kapattık.
Olsun belli mi?
Bu biraz soğusun. Şimdi hamurunu yapacağım.
Arkadaşlar fıstık diye yanlış söyledim. Ceviz. İsmail de burada cevizi kırıyordu. Elmalı kurabiyemiz için şöyle 250 gram yağımızı oda sıcaklığında şöyle aldık. Bir çay kaşığı kabartma tozu. Biraz şöyle limon rendesi. Bir fincan pudra şekeri. Bunların hepsini şimdi bir güzel şöyle
Telefonum nerede?
yapalım. Şimdi buna 3 su bardağı un. Şöyle 3 su bardağı unumuzu ekleyelim. Unumuzu fazla yaparsak kurabiyemiz çatlar. Kim arıyor? Bir yemek kaşığı yoğurt. Şimdi bunu yoğuralım. Şöyle 5 eşit parçaya böleceğiz.
Bir daha versene. Bir daha versene.
Vereyim çocuğuma. 3, 5.
Çok güzel ya.
Çok güzel tabi, beraber yapıyoruz. Şimdi bunları bir güzel yuvarlayalım. 5 parçaya böldük.
Anne. Benim uçağımı versene.
He?
Anne benim uçağımı versene.
Onun bıçağını ver annesi.
Bana uçağımı versene. Anne benim uçağımı versene.
Gel vereyim.
Uçağımı ver. Bana uçağımı bekle.
Şimdi bunu pasta tabağı büyüklüğünde açacağız.
Anne uçağımı veriyor. Anne geliyor. Anne geliyor.
Gel.
Sen otursana anne.
Teşekkür ederim. Ben buraya köşeye oturuyorum.
Evet arkadaşlar.
Otur anne.
Elmalı
Kurabiye.
Sen buraya otursana.
pasta ya da kurabiye bu şekilde yapılıyor.
Hadi yap da yiyeyim oğlum ben de. Sofranın buraya gel. Buraya gel oğlum. Buraya sofraya gel.
Maşallah. Çok güzel arkadaşlar.
Abla.
Evet gel.
Niye böyle dağıttın çocuğum, dur.
Şöyle.
Yaklaş.
Berkay da hevesleniyor her şeye.
Aç bacaklarını da. Sen de yapsana hadi.
Berkay da maşallah her şeye hevesleniyor.
Anneciğim hamuru al bir parçasını.
Gördüğünüz gibi hazırlanışı, yapılışı, içi her şeyi bu şekil. Biraz emek ister ama her şey emek istiyor bu hayatta. Emeksiz hiçbir şey yok.
Oo.
Şöyle sigara böreği şeklinde saracağız.
Kalem börek.
Kalem börek gibi.
Evet.
<laughs>
Bu da yeğenim Berkay. Bakın.
Her şey de çıkıyor.
Pastacı, börekçi, şef olacak inşallah büyüyünce. Evet, pastacı, börekçi. Bu da anası. Bakın, tanıtayım. Maşallah var.
Tosun Paşa. Ah. Oğlum al.
Ben yemeyeceğim.
Niye güçlenmen lazım ama? Gel ısır çocuğum.
Ya!
Tamam bağırma.
Bağırmayalım çocuğum, bağırma, ayıp.
Anne bak. Güzel
Evet.
Evet, şimdi öbürünü de açalım.
yaptım bak. Anne. Anne
Gördüğünüz gibi
Hı hı.
bu şekil.
Ömer.
Pasta yapıyoruz arkadaşlar diyor Berkaycığım.
Pasta yapıyorum. Ben arkadaşlar şimdi pasta yapıyorum.
Berkay'la beraber pasta yapıyoruz değil mi Berkaycığım?
Evet.
Anne de pasta yapıyor.
Babaanneyle yapıyor. Evet.
Anneanne oğlum anneanne.
Annem de yapıyor.
Evet.
Evet, Yusuf babaanne deyince bu da babaanne diyor.
Evet anneanne oğlum.
Ama koçum çok güzel oldu bak. Anne de bak çok güzel oldu bak.
Şöyle.
Evet oğlum senin yaptığın her şey çok güzel olur. Ellerine sağlık.
Anne sağlık anne. Çok sağlık anne.
Sağ ol anne diyor bak.
Sen de sağ ol kuzum.
Akıllı kuzum benim, çok akıllı.
Hadi aç birazcık hamurunu. Oklavanla açsana. Oklavan nerede? Ha, aç. Anneannen açıyor bak. Ha sen de aç. Göster hadi. Ne yapıyorsun bulaşıkta? Yapıyor dur. Allah rapor.
Şöyle çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor şimdi.
Tabii Berkay'ın elleri değdi. Her şey güzel. Değil mi Berkay? Berkay sen ne yapıyorsun çocuğum?
Evet. Böyle elmalı pastamızı böyle dolayacağız. Daha sonra 170 derece fırınımızı ayarlayacağız. 20 dakika pişireceğiz.
Şimdi anne bak.
Hadi Berkay söyle bakayım nasıl pişireceğimizi. Hadi çocuğum. Bunu da aynen yapacağız canlarım. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Piştikten sonra görüşürüz.
Alırsa.
Evet arkadaşlar, fotoğrafını videomuzun arkasına ekleriz. Burada da kız kardeşim Hamarat ortalık düzeltiyor, topluyor.
Biraz önceki gösterdiğin şimdi.
Yemek bulaşıklarını
Evet. Olabilir arkadaşlar. Ev hali her şey olabilir. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar olsun. Cumanız hayırlı olsun. Hoşça kalın.
175 derece 20 dakika pişecek kurabiyelerimizi şöyle hazır ettik. Açalım.
İstersen senin vallahi yerim.
Şöyle pişsin. Hadi hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Yıkayayım.
Vallahi sana bir dilim kalmadı.
Evet arkadaşlar, fırından çıktı elmalı kekimiz. Üzerine ne atıyorsun anne?
Pudra şekeri.
Pudra şekerini atıyor gördüğünüz gibi. Buyurun gelin yiyelim.
Şöyle çok güzel oldu.
Altını bir göster anne.
Altı da pişti.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Tadı da lezzetlidir umarım.
Şimdi bir tanesine bakalım. Nasıl olmuş?
Evet. Gördüğünüz gibi annem tadına baktı arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Saygı ve sevgilerle hoşça kalın arkadaşlar. Arkadaşlar elmalı kekimiz gördüğünüz gibi pişti. İçi de güzel arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Çok şahane olmuş. Evet arkadaşlar.
Hoşça kalın.